Merhaba, ben Artex. Bu içerikte Stalker 2'ye kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. 19. içerik. Dediğim gibi 18. içeriğin kaydını kestiğim an yeni kayda geçtim. Tam gaz çünkü Pripyat'a gidiyoruz dediğim gibi. Yolu yaraladık sayılır. En son şu Keko yarı ordusuyla çatıştım. Hepsini indirdim. Zordu olsa şöyle düz ilerleyelim. Ondan sonra bakarız abi. Bakarız. Allah ananı korktum lan. Ne oldu? Şimşek mi düştü? Yıldırım mı düştü? Allah korktum ha. Sanırım yıldırım düştü lan. Şimşek düştü herhalde öyle. Ona benzettim baya. Havadan da anlaşılacağı üzere abi. Tamam. Bir iki yanıma düştü ha. Bu yıldırım üzerime düşseydi. Boylamıştım mezarlığı. O ananın kaç. Burası radyasyon kaynağı abi, yürü. Solak. Tamam yetiştim hocam. İnşallah tuzak değildir abi. Yetiştim. Hocam yetiştim, dayan. Dayan yetiştim. Hocam neredesin? Bu ölmüş. İçeride. Hocam selamın aleyküm. Zombi. Pompalı da yok, çok iyi. Ananın dur lan. Bir silahımı alayım gençler, bir izin verin. Bizon mermisini harcamayacağım. Kıt çünkü. Bunlar kafadan vurdun mu tekte gidiyor abi, zombi ne de olsa. Tamam gitti. O da gitti. Son merminin kıyağı. Tamam. Hocam neredesin? Hocam neredesin? Al abi. Hocam burada mısın? Hocam sen misin? Yok bu da ölmüş. Radyasyon da yiyoruz abi ama. Heh, geçti. Hocam neredesin? Drenaj isimli bölge. Bu bir yere gözüktü ya mavi işaret, sonra yok oldu abi. Zombi mi oldu anasını satayım. O ne lan? Ha, şey. Clear Sky'deki ünlü pompalı. Dur. Gerek yok. Gerek yok. Yok abi, burada hiçbir şey gerek yok. Bunlara da gerek yok.
Bu kamillerin üzerine bakalım. Pompalı olur abi, al. Ne bunun mermisi? Mavi değil mi? Aynen abi. Ne bu? A 5.56x 45 türü benim işime yaramıyor şu an. Çıkar abim. Yani lan al demedik. Al demedik. Çıkart abi. Heh, bir de şey eksikti. Çok iyi. Oo, al abi, bunlar değerli. Yeni ganimet mod. Bir daha bir etki eksikti. Çok iyi oldu. Aferin. Yine beynimizde yankılanıyor ses. Çok iyi. Çık abi buradan, çık. Çık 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 çık. Sen hayalsin değil mi birader? Büyük ihtimalle. Bakayım. Aynen abi, hayal. Kaç. Yardır abi. Yardır. Ben şimdi o boku yedireceğim sana şimdi ama neyse. Uğraşamam. İşim gücüm var. Yoluma bakıyorum. O boku yedirirdim sana ama neyse hadi. Kıçını kurtardım bu sefer. Pezo. Kapat abi feneri. Neredeyiz? Aynen abi. Zula'ya yaklaştık. Peşimden gelirseniz baş... Anam yine şimşek düştü. Peşimden gelirseniz başka abi. Ne oluyor? Kafa bir trilyon. Yürü. Dur. Şunu yuvarla da abi. Çabuk. Artık gidelim şu şeye. Pripyat'a. Bakalım ne var ne yok oralarda. Tabii yol üstünde ilk önce mekana uğrayacağız. Oradan sonra şeye, Pripyat'a. Aynen abi, benim klasik mekan. Call of Pripyat'ta çoğunlukla takıldım. O mekanda da yan görevler verecek abi bize büyük ihtimalle. Bakalım nasıl bir mekan orası. Birebir aynısı mı yoksa birkaç değişiklik yapılmış mı abi? Bayağı merak ediyorum. Cidden. Bayağı merak içerisindeyim. Şurayı işaretle. Kızıl Orman denen zıkkım bir yerden geçeceğiz ama hayırlısı. İyi lan, daha 15,5 dakika bile olmadı. Tamam abi, yürü. Yürü abi yürü. Tamam.
Yuvarla abi enerji içeceğini çabuk. Koş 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 koş, çabucak çıkaralım şu lanet yerden. Heh, yine şimşek düştü. Aç abi. Heh. Şu yan görev var. Arayan bulur. Zula'na göz at. Şöyle gidelim. Oo, işte benim. Evet abi. O büyük dev makina. Aynen abi. Bunu da az görmedim Call of Pripyat'ta da. Ne oluyor? Yağmur başladı. Göz gözü görmüyor. Bir bitmedi be. Kızıl orman mıdır ne bokumdur. Lanet yer. Heh, bir de. Bunlar keko mu? Ben kekosu mu? Mutant falan mı abi? Dur. İlk önce şu konserveyi yuvarla abi. Acıktık bayağı. Heh. Şimdi gelin bakayım lan. Siz ben kekosu musunuz? Mutant ya da zombi mi? Yani yeni kesim. Aha abi o kule. Anan ağaca düştü şey. Yıldırım. Yok o kule o kule değil abi. O en başka bir düşündüğüm yer değil orası. Bir tane adam vardı. Yukarı çıkmıştık merdivenden. Bir tane adam vardı. Böyle sarhoş biri yine. Bize bir görev vermişti. O adamın adını hatırlayamadım Call of Pripyat'ta. Ben o kule zannettim şunu. Değil abi, o düşündüğüm kule o değil. O kule şu galiba abi. Şu büyük ihtimalle şu. Neyse bir mekana ulaşalım da sonra bakarız durumlara. Yürü. Biz bir an önce o mekana ulaşalım yoksa bu yıldırım kafamıza düşecek eleman. Abi o dediğim kule şurası. Değil mi? Aynen abi orası. Aynen. Şura değil abi, şurası aynen. Aynen abi. Acaba o eleman hala orada mı? O Call of Pripyat'ta görev aldığım sanmıyorum ama oradaysa bile bayağı yaşlanmıştır. Kaç yıl geçti üzerinden lan? Kaç yıl geçti?
Keşke buraya gündüz gelebilseydik de. Neyse. Af buyur. Yok kardeş, ben düşman stalker değilim ben. Dostum dost. Aha birileri. Hocam selamun aleyküm. Dur. Heh, tamam, sıkıntı yok. Hocam selamun aleyküm. Hocam merhaba. Ben ta şeyden geliyorum. Acemi bölgesinden. Nasılsın? Yine patronumla konuşacak kesin.
Anytime.
Eyvallah. Nasılsın? Bölgede neler var?
I only got the good shit.
Yanlışlıkla ticarete bastım, neyse. Bölgede neler var?
How good your gear is definitely matters in the zone.
Aynen hocam, aynen.
But how good your partner is matters even more.
Çok doğru.
I know my pals are never gonna shoot me in the back. Can you say the same about yours, loner?
Onu da şüpheliyim hocam. Cellat hocam.
At ease.
Kolay gelsin. Sen kimsin la?
Talk to our boss.
Eyvallah. Sen de mi? Aleyküm amin abi. Bunlarla da iki kalem laf edilmiyor ha. Neyse ben mekana gireyim de. Oo. Vay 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 vay. Anılar depreş. Vay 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 vay. Anılar depreşti abi ya. Ben az mı takıldım burada? Call of Pripyat'ta. Hocam sen kimsin?
Take any questions to my commanding officer.
Eyvallah. Hocam müsaaden var. Füze. Müsaaden varsa.
Take any questions to my commanding officer.
Eyvallah. Giriyorum. Ben dostum çünkü dost stalker'ım ben.
Wait till you laugh your
Selamun aleyküm. Aa, biri dost lan burada.
Boots hilarious.
Oo, benim favori barmenim. Direkt dost geldi bize. Hava ili.
Are you new here? Me? I've been in Yaniv for a while now. I used to be a trader.
Memnun oldum hocam.
I was always stuck inside. To be honest, sometimes I felt like there was no way out.
Memnun oldum. Aynen öyle.
These days, I serve drinks to customers. But that won't last. Heading back to mainland. I've had enough of the zone.
Doğrudur abi.
So, how about a drink to my health? On you.
Yok abi, ben alkol kullanmıyorum, sağ ol.
I got up.
Sen ooo, sen de az şey değilsin ha, iyi. İyi şey var sende. Kuponla sınırsız. Al abi şunları, al benden, al al al. Bunları almıyor. Tamam. Artifact'leri alıyorsun ama değil mi? Aynen. Aynen.
Al abi bunu. Bunu da al. Bunu da al. Tamam. Daha ne var sana verebileceğim? Bir şey yok. Tamam abi. Neredeyse 1,5 kilo ağırlığımız gidiyor. 16.314'te kupon. Al abi, Allah bereket versin. Hayrını gör. Malın. Şimdi. İlk önce şu 9.19'luk mermileri alalım abi. Ucuz zaten. Al. Al abi. Hepsini değil de. Şu 10 tane 30 tanesini bırak abi. Ağırlık fazla vermesin bana çünkü. Başka alacağım şeyler de var. Daha 25 dakika abi, daha vaktimiz var. Bunun aynısı zaten var bende abi. Beleşe bulmuştum bir yerden. Şu sniper değil mi abi? Aynen. Aynen abi, tüfek. 3 çizgili tüfek diyor. Siktir et.
Öyle siktir et.
Pompalı ne kadar abi önde? 2. Çok fazla varmış.
Thank you. Come again.
Eyvallah, gelirim yine. Eyvallah. Şu radyodan inşallah telif yemedik abi. Kaydet. Şurada birkaç bir şey takılan, ondan sonra Pripyat'a yolculuk. İlk önce teknisyen abi. Bunlar bayağı iyi sağlam adamlar. Hocam selamünaleyküm Cazgır.
Another sourpuss.
Ha ablacım pardon.
What's with the long face? Diktorov didn't give you a pass, eh? You ought to be thankful he didn't. I've been guarding the boundary for a decade.
Doğrudur.
Trust me, you're better off here. But if you're itching to impress Diktorov's corpse, I can hook you up with a side gig.
Eyvallah.
Or did you swing by just to get your gun fixed? Well, so it's...
Tamam abla hemen.
I can fix it.
Tamam. Yok lan, ne 15.000'i? 15.000 olur mu? 152.000 kupon. 152.002 kupon. İkisi de var. Tamam abi. Şuna bir onar abi. Pardon ablacım, onar. Ekip onda bir şey onar abi ablacım. Onar. Tamam, bunu da onar. Para bok zaten. Buna değmez abi şimdilik. Buna gerek yok. 50 ver gitsin. Bunu da şey et. Buna gerek yok. Şimdi gel gelelim bizon tüfeğine. Nişangah mı ekliyor? Yok, gece görüş. Tamam abi, bu olur.
Tutma şeyi. Tamam abi, bu bir şey değil ablacığım. Bunu da yapıştır. Nişan isabetli. İkisini de yapabiliyoruz mu yoksa birini mi yapabiliyoruz? Yok abi, şu daha önemli. Yap ablacığım, yok, bir tanesini yapabiliyoruz. 8500 yok abi, buna verecek kadar şeyim yok. Ağırlık azaltımı %30. 0.78 kilo. 1800 yap, yap ablacığım yap, hiçbir şey değil. Yıpranma %20. Onu bir düşüneyim. Bu olur ablacığım, buna değer. Eline sağlık ablacığım. 2100 %10 geri azaltım. İşte tepme %10. Şunu bir yaptı, şunlar açılsın. Bu şey bayağı para gömdük bu silah şeyine. Ha, şema gerekiyor buna. Bir de namluya bakalım. 2400. Yok abi, bunlar değildi. Ne istiyor? Şema. İlave namlu yivi. Tamam, bunu da yaptır. Son olarak eline koluna sağlık ablacığım. Eline koluna sağlık. Bir de şu tabancama bakayım. Bunu yapmışız. Abi. Ağırlık azaltımı %30. 1 kilodan biraz daha fazla ağırlık düşüyor ve 300 kupon. Yap ablacım yap. Yap, eline koluna sağlık. 700 yap. Yap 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 yap. Hemen. Bu ne? Geri tepme. 350 kupon. Yap abla yap. Yap, durduğun hata. Bunu da yap abla. 1300 bir şey değil. Yap abla. Bunun bir tanesini yapabiliyoruz. Zırh delme gücü daha önemli. Dur, kayboldu. 100 daha pahalı ama olsun, tamam, değer. Sniper'a bakalım bir de son olarak. Nişan hızı. Gece görüş yok. Nefes tutma %75, 350 yapıştır. Tamam. Şuna bakalım, bu ne? Nişan hızı.
Kaç istiyorsun? 250 yap ablacım. Durduğun hata. Şu da iyi ablacım, yap bunu. Eline koluna sağlık.
Let's see what else you can find me.
Göreceğiz ablacım. Eline koluna sağlık. Güle güle harca. Eline koluna sağlık. Aha bu benim sandık. Aç abi, neler varmış içinde bakayım. Neler kalmış içinde. Pripyat'a ben tek giderim kardeş, siz rahat olun. Kimsenin kıçını kurtarmayacağınız, merak etme. Hem başka bir... Aha burada şey var. Enkaz.
I don't recall seeing you here before.
Selamun aleyküm hocam.
I've got everything you need, and my stuff is top notch.
Yeni sayılırım burada. Daha önce buraya gelmişliğim var ama başka bir abimize geldim ben buraya.
You won't find anything better in Yaniv.
Skif'le gelmedim.
There was this one guy who tried to find a better deal and ended up buying used gear from a stalker.
<laughs> Pripyat'a giden bir daha dönmez.
He never came back from Pripyat, and no one's bothering to look for his corpse.
Oradaki artifekler.
I stand by the quality of my merchandise.
Tamam. Göster bakayım nelerim var.
If I
Desert Eagle'ın var mı lan? Var mı lan? Desert Eagle. Bu ne abi? Yok abi, bu Desert Eagle'la alakası yok da şunu alabilirim. Gergedan. Bu Mesut'un tabancası. Altı patlar. Abicim Desert Eagle'ın olsaydı çok makbule geçecekti vallahi. Öyle böyle makbule geçmeyecekti de tüfeklerin iyiymiş. Saldır tüfeklerin. Şunu ver abi bana. Ver. Para zaten yeteri kadar var. Önce şunları al da. Heh. Şunu bir şey yap. İlk önce şunları satalım. Al abi bunları. Şunu da al. Boşuna almasın. İki tane var abi. Bir tanesini, iki tane gerek. Bir tanesini al. Heh. Şimdi. 2430. Tamam abi. Ver paramı, al ürünleri. Şunu ver abi. Bunun mermi türü. Bunlar neye takılıyor? AK tamam. Bendeki 74U muydu lan? S'miş. Yok. S'e de uyuyor mu yoksa? Yok abi, sadece 74 U'ya uyuyor. Ha. Hem başka Şengen Kora. Tamam abi, bunu takarız. Al.
Spas'a takılıyor. Oo, çok iyi. Spas 14'tü değil mi? Aynen abi. Başka neye takılıyor bu? Vurgeç. Bunlar engerek. Vurgeç M. Vurgeç pompalısı. Engereğe takılıyor. Bizona takılıyor mu? Neydi bu? Zup R19. Koça takılıyor. Fora'ya takılıyor. Neyse al abi. İyi, burada para harcayacağız. 17.500 oldu bile neredeyse. Ne abi bu? Bak abi, bu benim işime yaramaz. Bukete takılıyor. Zupre 19 neydi abi? Bu muydu? Aynen, susturucu. Al abi. Al abicim al. Buyur.
If you're too...
Tamam abicim dur. İlk önce şu ben çantamı bir düzenleyeyim. Yine seninle alışveriş yapacağız. Zubura tak abi. Bizon daha doğrusu. Bunu da Kore'ye tak. Heh. Bu neydi? Aynen Spas'a tak abi bunu da aynen. Başka bir şeye takılmıyor zaten. Bu buket şeye de takılıyormuş. Kora'ya, tabancaya. Hem sniper'e de takılıyor. Yok lan. Bu bir şeye takılmıyor abi. He, bunda modifiye yok sanırım. Nişangah takma şeyi yok. Anlaşıldığı üzere. Tamam. Çünkü 3 dakika oldu. Aynen. Ay ay 6 hatırlıyorum. Oo.
Sir, I've been on my feet all day. I'm beat.
Aa işte o kule abi. Yağmur da yağıyor hafiften. Vay. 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 Güzel abi, çok güzel. Oo, hatırladım abi. Şurada Call of Pripyat'ta şurada şey bulmuştum. Bir tane tüfek, silah. Bu silahı oyun boyunca kullanmıştım herhalde.
Don't bring any corpses to Yaniv. Bonesetter already has his hands full.
Doğrudur hocam. Evet, bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.